Bil bakalım ben kimim?
Ay inanamıyorum. Canım simsimim gel.
Ay vallahi Tutuşkom biliyor musun? Hani yazsam roman olur derler ya. Ben yazmadım yine de roman oldum ya. Vallahi.
E, kusura bakmayın hanımefendi de sesinize çok yakın bir arkadaşım vardı benim. Ona benzettim ama maalesef alakanız yok.
Ay Tutuşkom benim ben Simge. Bak şimdi sen tanıyamazsın diye roman ağzımı da bıraktım. Normal konuşuyorum. Şaka mı yapıyorsun sen ya?
Ay, hanımefendi ne şakası? Ben size şaka falan bile yapmam yani. Ben sizi tanımıyorum.
Ay Tutkun az bana bak. Beni tanımadın. Paris'te mi tanımadın? Bak Paris annem.
Tanımıyorum.
Aşkım, my love, royal wedding'im, Kate Middleton'ım. Aa, senin ne işin var burada? Ne işin var senin burada? Dejavu desem dejavu değil, memento desem memento değil. İnsan sevgilisiyle, sevgilisiyle iki lafın belini kütürdetemiyor yani. Yemek verdik diye alış, alıştın sen buraya, ha? Kış, kış!
Ay bunlar beni ne çabuk silmişler defterden ya.
Hanımefendi, burası ciddi bir müessese. Burada kurallar var. Kural bir, satıcı giremez. Kural iki, seyyar satıcı hiç giremez.
Affedersiniz ama pardon ama yani en yakın arkadaşını satan bayan Tutkuna Hanım giriyor da ben niye giremiyorum? Aynı zamanda ben seyyar satıcı değilim efendim. Kaç dakikadır burada oturuyorum, sabit bir satıcıyım.
<sighs> Bana artık bunu da yaptıracaksın. En sonunda repertuarımda olan bir şarkıyı burada söylettireceksin bana. Play, çıkırt. Karaçalı gibi girdin aramıza. Karaçalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur. Hadi.
Gideceğim, gideceğim şimdi ama bu yaptığınızı size ödeteceğim. Eteğimi öpeceksiniz, anladınız mı? Ah İstanbul, ah seni yeneceğim, gör bak.
Hadi yürü, koy çuvala. Karaçalı gibi aman girdin aramıza. Yadan Karaçalı gibi girdin aramıza. Al kızını.
Aman be, ben bu paraları pek tanımam ama sayarım sayarım. Çok az sipali vardır be Paris. Aman bütün gün bunun için mi dolaştım çalıştım.
Abi Ayri, ne yapacağız biz bu sarıkacıyla be ya? Hep zarar, hep zarar. Hulusi babanın verdiği para bunun boyasına, cilasına yetmez be ya.
Abi bırakalım bir cami avlusuna kaçalım be ya en iyisi.
Bana bakın be. Fasır fasır ne konuşursunuz benden gizli midir? Derim ki sipali az sipali yetmez o cep Bile etmez. Değerli babişkom, yeni babişkom, biraz sipali arz edeyim sizden. Hürmetler.
Sen önce şu çiçekleri sat bakayım be ya.
Hayriye abla, Hüseyin abi müjdemi isterim be ya. Patronla konuştum, bizim orada çiçek satabilirsiniz artık.
Abesi çok yaşa be çalkara. Çal ulan. Bu fasulye yedi buçuk lira. Hem kaynasın, hem oynasın. Hem kaynasın, hem oynasın. Yandan Halimem yandan, severim seni candan. Yandan Halimem yandan, severim seni candan.
Tabii patrona da biraz sipali vereceksin.
E o kolay be kızan, o kolay.
Ya siz ne enteresan, very very interesting insanlarsınız. O bir dikene şıkadanak oynardınız, şakadanak oturdunuz, ben anlamadım, konuşmaya başladınız.
Biz böyleyiz. Hem sen de oynamayı öğren artık. Roman değil misin sen?
Ee ben de romanım. Gerçek anamla babama bakarım, onlar gibi yaparım.
Tabii bir de benim gibi dans ettin mi çok para var bu işte. Temizinden bir gecede dört yüz beş yüz alıyorum be ya.
Vay anam vay.
iki yüz üç yüz de bahşişten indire gandi.
E desene gecede yedi yüz sekiz yüz eder be kızan.
Aman be babişko, ben de oynayayım, ben de dans edeyim be.
E öyle kolay mı be kızan? Ben bildiğim bileli çalkarı göbecik atar be ya.
Öyle.
E, öğrenirim be, ben de öğrenirim aman. Bana da öğretirsin. Ben de öğrenirim be babişko dans etmeyi. Bak ne kadar güzel bilirim ben de. Bak bu çiçek işi hiç bana göre değildir, ben sana diyeyim. Hem sipalisi de çok azdır.
Bana bak Hüseyin, bu kız çiçek satamaz. Pek de beceriksiz.
E be baba be, ben çok beceriksizim.
E, acık da tahtaları eksik.
Tahtalarım eksik be baba.
Kafası da sipaliye basmıyor.
Baba benim kafam basmaz be, basmaz, basmaz derim.
E, ne dersin ufaktan ufaktan biraz başlasa şöyle bir yerlerde atsa bir iki göbecik de. Bak emde sipalileri çokmuş.
E ben ne bileyim ayrı bilemedim ki şimdi. Ya e, e, madem... E bizim Kadir'in yerinde atıversin, e, bir iki göbecik başlasın. Sonra bakarız be ya.
Babaların babası be, günüme gün doğdu. Allah senden razı olsun. Çekil bakayım çal kara. Artıkın en birinci dansçı benim. Hocaların en iyilerinden ders alacağım.
Ne?
Bunun için birazcık nakit avans rica edecektim. Arz ederim hürmetler.
Ee,
E, babişko, izninizle izni kibarcana paralar ırpalanmasın. Bunlar ancak yeter. Dans çok mühimdir. Hoca çok mühimdir. Allah!
Bu papaya yedi buçuk lira. Bu papaya yedi buçuk lira. Hem kaynasın hem oynasın. Hem kaynasın hem oynasın. Yandan Alimem yandan. Seviyorum seni candan. Seviyorsan candan. Boşan gel kocandan.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.